Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Skyland Roleplay'deyiz tekrardan. Yanında sunucunun üst yönetim ekibinden Leot var. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin bu arada sunucuya.
Ben de hoş buldum. Öncelikle sunucunun konseptinden vesaire bahsedebilir misin bize biraz?
Tabii. Sunucumuz Amerikan Hard konseptlidir. Ee, samp tarzı mekaniklerimizle sizlere güzel, kaliteli bir Hard R P deneyimi sunmaya çalışıyoruz.
Tamamdır.
Ayrıca e, hemen videonun başında şundan da bahsetmem lazım. E, bilenler bilir, sunucumuzda şu an bir çekiliş var. Gayet büyük bir şekilde. Çekilişlerimizi sayayım istersen sizlere. Bir tane Logitech Gamer klavye, Logitech Gamer mouse, Logitech Gamer kulaklık. Bakın I B A N'e direkt olarak iki yüz T L, I B A N'e direkt yüz, I B A N'e direkt elli T L. Donate Audi, Donate Maybach, Donate Cadillac, Donate Porsche. Eğer gelirseniz sunucumuza, siz de çekiliş kanalına girip çekiliş I C kanalından I C adınızı şablonu doğru şekilde kullanarak işte sebeplerinizi falan yazarsanız siz de gelip katılabilirsiniz. Bu çekiliş herkese şeydir.
Gayet güzel.
Yani bu fırsat kaçmaz diyorum ben.
Bayağı, aynen bayağı büyük bir çekiliş varmış. Başka diyeceğim bir şey yoksa sistemlere geçelim biz o zaman yavaştan.
<clears throat> Evet, ilk başta sistemlere geçelim. Mesela avukat sisteminden başlayalım istiyorsan. Şu şekilde. Slash avukat yaz mesela.
Yazdım.
Görüyorsunuz isim Rafael Furtado iletişim diye çıkmıştır.
Aynen.
Bu ne? Mesela atıyorum L S P D rollerinde size Miranda haklarınız okunuyor değil mi? İşte avukat tutma hakkına sahipsiniz filan. E ama avukat yapacak adam yok değil mi? Çoğunluk serverda mantıken yani avukatlık yapacak. Bu sayede avukat yazarak direkt aktif avukatlarınızı görebilirsiniz.
Yani doğru.
Buradan hemen iletişime geçip o kişiyle güzel bir role girebilirsiniz.
Gayet mantıklıymış. Başka neler var?
Mesela şimdi hangi sisteme geçelim? Bazılarının çok seveceği bir rol yapmak isteyenler ama D M'cilerin pek sevmeyeceği bir sistemimiz var sırada. Şöyle çekeceğim seni hemen. Şimdi görüyorsunuz burada bir gariplik var değil mi? Bir kasa var. Şuraya geliyorum.
Evet.
Slash kanalizasyon yazıyorum. Şimdi kapağı kaldırmaya çalışıyoruz mantıken. Ee, burada normalde nedir çoğunluk sunucuda? Şöyle gel göster istiyorsan. Mermilerimiz falan buradan alınır. Kelepçe kırma. Normal serverlarda nedir? Adam girer, elini kolunu sallayarak alır mermisini, D M'ini atar. Ama burada biz şöyle bir sistem getirdik D M'lerin önüne geçmek için. Sadece onaylı bir birliğiniz varsa mermi alabilirsiniz. Buraya kullanabilirsiniz. Eğer onaylı birliğiniz yoksa diyelim adamın biri silah çözdü bir yerde. Hani bu girip D M atamasın diye. Diyelim bir şekilde çözdü. Buradan mecbur onaylı birlik olmadan mermi alamazsınız. Ya da atıyorum mesela illegal bir rol döndüreceksiniz. Ticaret vesaire. Mesela burada, buralarda falan yapabilirsiniz. Ki çıkmak isterseniz direkt merdivenin altına gelip tekrar kanalizasyon yazıp çıkabilirsiniz.
Aynen. Sol üstte zaten uyarısını verdi illegal birlikte olman lazım diye.
Aynen orada zaten veriyor direkt. Şimdi sıradaki sistemimize geçelim.
Tabii.
Burada şuraya gel. Görüyorsunuz. Buradan aşağıdan para filan. iki saat bin beş yüz dolar olarak bunu yapabilirsin. Mesela şehre yeni geldiğinizde çoğunluk kişi ne yapar? Otelde kalıyorumdur ama çoğunluk şey sonucuda otel sistemi olmadığı için mantıken bunu I C olarak yapmaya çalışıyoruz ama gördüğünüz gibi var.
Aynen.
Mesela sana para vereyim ben biraz. Sen bir kiralı istiyorsan. iki saatliğin.
Tamam. Kiraladım. Neye bas?
Ben şöyle slash otel davet diyorum. I D'sini yazdım. Şu anda attım bir otel davet mesela.
Tamam.
Görüyorsunuz bu şekilde bir ufak bir otel odamız var. Gayet sosyal R P'ler için ye-, yeterli. Şimdi görüyorsun burada bir vardiya bölgesi var. Gir içeri. N P C'ye sağ ya da sol tıkla, ikisinden biri. Şimdi gel.
Bir saniye. Ha.
Tıkladıysan görüyorsunuz. Şurada bir palet olması lazım şimdi.
Aynen.
M'ye bas, tıkla, al onu. Şimdi şurada kutular göreceksin. Kutuların altına git, yükle.
Önceki tanıtımda yapmıştım bunu. Becerememiştim hatta.
<laughs> Tamamdır. Şimdi sırada teslimat alanımız var. Görüyorsunuz burada beyazlıklar var. Bu beyazlıklardan herhangi birine girip slash bırak yazaraktan bırakıp şöyle sağ tıklayıp kutuya yükledim. Masaya bırak deyin.
Dedim.
Şimdi orada görüyorsunuz uzun bir meslek düşününce aslında uğraştırıcı bir meslek diğerlerine kıyasla. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi şu sarı alanı gelip slash bırak yazarak tekrardan kutuya bırakabilirsiniz. Uğraştırıcı gözükebilir ama alıştığınızda cidden iyi ödeme yapan bir meslek. Ama bakalım şimdi neyimiz kalmış. Ben L S P D alayım mesela. Bir rastgele bir aracı istediğini. Şimdi slash ekip dedim. Mesela ekip listele. Neymiş? Bir tane test var şu an mesela, kaptanı gözüküyor. Ben ne yapıyorum? Ekip kur diyorum. Bir mesela örnek bir Adam beş. Mesela öyle bir ekip kurdum şu anda. Görüyorsun.
Aynen.
Ekip listele diyorum. Çıkıyor. Atıyorum mesela. Seni davet etmek istiyorum. Ekip davet. Neymiş şimdi? dört. Aynen. Mesela seni şu an Edim iki beş ya Edim beşe kattım. Bu sayede artık yani ekip de kendiniz kurabilirsiniz ve fark ettiysen, e, şeyler gözüküyor. Ne kadar uzakta oldukları filan. Böyle bir sistemimiz var gördüğün gibi. Şu anlık sistemlerimiz bu kadar.
<clears throat> Şöyle tekrar bahsetmeye geçmeyeyim çekilişimiz hakkında. Skyland'a başlamak için V üçe tekrardan göz gezdirmek için çok iyi bir fırsat. Çekiliş büyük. Sunucu da güzel. Sistemlerimize sizlere iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Kaliteli admin kadromuz, tarafsız yönetimimizle beraber sizlere elimizden geldiğince iyi bir şey sunacağız. Oyun deneyimi sunacağız. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan geri kalanını buraya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, video sunucu buraya kadar da umarım ikisini de beğenmişsinizdir. Sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında bulunmakta. Gelmeyi ve çekilişe katılmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.